Kartal Av Bayisi'ndeyiz. Ali Kemal kardeşimin yanında. Kardeşim merhaba, nasılsın?
Merhaba kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün bize ne tanıtacaksın?
Kardeş bugün Amasya bölge bayisi olduğu Maestro Silah Sanayi'nin 10. yıl özel tüfeğinin combo serisini tanıtacağız. Kamuflajlı olanı. Kardeş tüfeğimiz ilk önce gazlı sistemdir. Komple kamuflajdır. Genellikle ördek avlarında kullanılan bir tüfektir. Bu arada kıyafetimle uyumlu ha.
Evet, kıyafetinle uyumlu, ona çok dikkat ettim.
Buradan ördeğe gideceğim. Kardeşim gördüğünüz gibi şu sistem gaz sistemdir. Gaz pistonla çalışan bir sistemdir. Bunu toplayalım. Biraz zor kapanıyor. Sıfır olduğu için. Tüfeğimiz gazlı sistemdir. 66 namlu 4+1'dir. Tüfekte takoz vardır, o yüzden 2+1'dir. Tüfeğimiz komple dipçik el kundağı sentetiktir, yani plastiktir. Kamuflaj yapıldığı için görünmüyor. Arkasında özel bir get vardır. Get darbe önleyici bir gettir. Darbe yemez. Tüfek kasası 7075 alüminyumdur. Namlusu 4144 derme çeliktir. Tüfeğimizin yüzey gelimi, alımı, atışı falan güzeldir. Bölge bayisi olarak normalde 5 yıl olan garantiyi biz bölge bayisi olarak bir yılda biz veriyoruz. 6 yıl yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim, hayırlı günler.